Bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış da bir yokmuş. Hadi hep beraber. Bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış da bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde pireler berber iken, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam girdi eşikten, anam düştü. Düştü beşikten. Ben de 3 defa düştüm eşekten. Kolumu kırdım 3 defa. Çocukken bizim çocukluğumuzda eşekler vardı. Biz eşeklere biner yarış yapardık. Girmiş bir sırada, biliyor musunuz? Gerçekten. Evet çocuklar, bir varmış da bir yokmuş dedik. O zaman masala başlamak lazım. Başlayalım mı? Hadi dikkatle dinleyin. Çok güzel bir köy varmış. O kadar güzelmiş ki her tarafta çok tatlı çiçekler varmış. O köyde bir koca nine yaşarmış. Sizin de koca nineleriniz var mı? Güzel. Şimdi bu koca ninenin bir tane ineği varmış. İneğinin sütü çok güzelmiş. Koca nine her gün bu ineğin sütünü sağar. O sütten yoğurt yapar, peynir yapar. Hem kendisi için kullanır hem de bazen satarmış. Koca nine bir gün yine sütünü sağmış, bakracın içine koymuş. Bakraç ne biliyor musunuz? Peki çitin ne biliyor musunuz? Aa, içine süt koyuyorlar, yoğurt koyuyorlar ya. Şöyle şu kadarcık bir kap işte, içine süt koyuyorlar. Neyse. Evet. Ha, tamam. İşte o bakracın içine sütü koymuş, ineği sağmış, sütü koymuş. Aa, aklına gelmiş. Aha demiş, ocakta yemeğim vardı, hemen içeri koşayım demiş. Koşmuş ocakta yemeğini kontrol etmiş, ocağın altını kısmış. Bir gelmiş bakmış ki bakracın içinde süt yok. Ama az önce doluydu. Ne oldu süte? Sizce ne oldu süte? Evet, bir bakalım ne olmuş süte? Koca nine demiş ki ben bu sütü içeni yakalarım demiş. Almış eline bir sopa, duvarın arkasına saklanmış. Ama öncesinde ne yapmış? Bakracın içini tekrar sütle doldurmuş. Sonra duvarın arkasına saklanmış. Ben yakalarım onu demiş. Saklanmış. Bir de bakmış ki ne görsün. Bir de bir tane kuyruğu kocaman, kulakları böyle belermiş bir tilki. Şöyle Az önce süt içmiş ya. Gelmiş, gelmiş, bakmış ki süt orada duruyor yine. Oh demiş, şu nine de çok saf demiş ya. Sütü sağıp sağıp gidiyor demiş. Gelmiş kafasını koymuş sütü lok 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 içmiş. Tam o sırada nine gelmiş tilkinin kuyruğundan yakalamış, başlamış dövmeye, başlamış dövmeye. Tilki, dövme nine, nine ne yapıyorsun, niye beni dövüyorsun demiş. Seni yaramaz tilki seni. Sen benim sütümü benden izinsiz içersin. Başkasının eşyası izinsiz alınır mı? Alınmaz. O da izinsiz almış. Nineden istese belki bir çözüm bulunur. Neyse dövmüş, dövmüş, dövmüş. Daha da sinirlenmiş nine. Gitmiş şuradan bir de balta almış gelmiş. Tilkinin kuyruğu elinde çok vurmuş, tilkinin kuyruğunu koparmış. Tilki o kadar üzülmüş, o kadar bağırmış ki. Nine demiş, ne olur demiş benim kuyruğumu ver. Ne olur benim kuyruğumu ver. Benim kuyruğum olmadan ben yaşayamam. Zaten tilkilerin en önemli yeri neresi? Kuyruğu. Çok güzel kuyrukları olur. Vermem demiş nine. Seni yaramaz seni. Seni ahlaksız seni. Sen benden izin almadan benim sütümü nasıl içersin? Seni hırsız. Vermem senin kuyruğunu demiş. Ne olur nine, ne olur benim kuyruğumu ver diye yalvarmaya başlamış tilki. Nine bakmış ki tilki çok yalvarıyor. İyi demiş o zaman tilki, kuyruğum bende. Git benim sütümü getir. Ben de sana kuyruğunu vereyim. Tilki demiş ki ben nereden getirebilirim ki sütü? Nine demiş ki beni ilgilendirmez. Nereden getiriyorsan getir. Tilki düşünmeye başlamış. Tilki düşünmeye başlamış. Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Kuyruğunu almak zorunda. Aklına koyun gelmiş. Tamam demiş. Varmış koşmuş koyunun yanına. Koyun, koyun kardeş demiş. Ne olur bana biraz süt versen, şu bakracı doldursak yeterli. Sütü nineye vereceğim. Nine de benim kuyruğumu verecek demiş. Koyun da demiş ki, ah tilki kardeş, seni anlıyorum da baksana benim halime. Şu açlıktan süzüldüm durdum, süt mü kaldı içinde? Sen git bana biraz ot getir demiş çayırdan. Ben de sana süt vereyim. Sen de nineye ver, kuyruğunu al. Tilki koşmuş çayırın yanına. Varmış bir yolda bir hızlı gidiyor, bir hızlı gidiyor. Nasıl gidiyor? Hızlı gidiyor, hızlı gidiyor. Nasıl gidiyor? Hızlı. Çünkü kuyruğu acıyor, kuyruğu acıyor ya. Sonra bakmış çayıra, çayır kardeş, çayır kardeş ne olur, ne olur bana biraz ot versen. Ben otu koyuna vereceğim, koyun bana süt verecek. Sütü nineye vereceğim, nine benim kuyruğumu verecek demiş. Çayır da demiş ki, ya tilki kardeş sana yardımcı olmak isterim ama benim hiç keyfim yok. Benim keyfim yokken sana ot versem o ot işe yaramaz. E ne istiyorsun demiş tilki. Tilki kardeş demiş, ben çocuklar gelip üzerimde oynadılar mı çok mutlu olurum. Sen git çocukları çağır, gelip üstümde oynasınlar, ben de sana ot vereyim demiş. Sonra koşmuş çocukların yanına. Çocuklar, çocuklar demiş, haydi koşun çayırda oynayın. Siz çayırda oynarsanız çayır bana ne verecek?
Ot verecek. Evet. Çayır bana ot verince ne olacak? Kime verecek? Vereceğim. Koyuna. Koyun bana ne verecek? Süt. Sütü kime vereceğim? Nine bana ne verecek? Çocuklar da demiş ki, tilki, tilki kardeş sana yardımcı olmak isteriz ama sen de bize bakkaldan şeker alacaksın demiş. Tilki ne yapsın? Koşmuş bakkalın yanına. Koşmuş da koşmuş, koşmuş, koşmuş da koşmuş bakkalın yanına. Bakkal amca demiş, bakkal amca ne olur bana biraz şeker versen. Sen bana şeker verirsen ben o şekeri kime vereceğim? Hep beraber söyleyelim. Kime? Şekeri çocuklara vereceğim. Çocuklar ne yapacak? Hep beraber çayırda oynayacak. Çayır bana ne verecek? Ot verecek. Otu ne yapacağım? Koyunlar ne verecek bana? Sütü ne yapacağım? Nine ne yapacak? Kuyruk verecek demiş. Bakkal da demiş ki, tilki sana yardımcı olmak isterim ama benim de bir isteğim var. Herkesin bir isteği var değil mi? Herkesin bir isteği var. Hep beraber herkesin bir isteği var. Herkesin bir isteği var. Bizim bir isteğimiz var. Herkesin bir isteği var. Bakkal da demiş ki, benim bakkalım da yumurta bitti demiş. Sen git bana yumurta getir, ben de sana şeker vereyim. Ben sana şeker verirsem şekeri kime vereceksin? Çocuklara. Çocuklar ne yapacak? Çayırda oynayacak. Aferin ya. Çayır ne yapacak? Otu ne yapacağım? Koyunlara vereceksin. Koyunlar süt verecek. Sütü nineye vereceksin. Nine senin kuyruğunu verecek demiş. Sonra peki kime gitmesi lazım? Yumurta. Evet. Evet. Tilki çıkmış yola koşmuş varmış tavukların yanına. Tavuklar gıt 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 gıdak diye oyun oynuyorlarmış. Tavuklar demiş. Tavuklar size işim düştü. Ne olur bana yardımcı olun demiş. Tavuklar lütfen bana biraz yumurta verir misiniz? Siz bana yumurta verirseniz ben yumurtayı bakkala vereceğim. Bakkal bana şeker verecek. Şeker alıp çocuklara vereceğim. Çocuklar çayırda oynayacak. Çayır bana ot verecek. Otu alıp koyunlara verecek. Koyunlar süt verecek. Sütü nineye vereceğim. Nine benim kuyruğumu verecek. Ne olur tavuklar bana biraz yumurta verin demiş. Tavuklar da demişler ki sen bak böyle keyifli keyifli oynadığımıza tilki kardeş. Biz de çok açız. Pek de yumurtlayacak durumda değiliz. Ama eğer sen de bize gider tarladan biraz mısır getirirsen, biz o mısırdan afiyetle yesek, yumurtlar sana yumurta veririz. Sen yumurtaları alırsın, kime verirsin? Bakkala verirsin. Bakkal ne yapar? Şeker verir. Şekeri kime vereceksin? Çocuklara. Çocuklar ne yapacak?
Çayırda oynuyor. Çayır ne verecek? Ot. Otu kime vereceğiz? Koyunlar ne verecek? Süt. Sütü ne yapacağız? İneklere vereceğiz. Efendim, ineklere mi vereceğiz? Yoksa nineye mi vereceğiz? Nineye vereceğiz. Nine de kuyruğunu verecek demiş. Efendim, en son kime gitmişti? Tavuklara. Şimdi tavuklar mısır istedi ya, bu sefer tilki koşmuş tarlaya, mısır tarlasına. Mısır tarlası, mısır tarlası ne olur bana biraz mısır versen. Mısır tarlası demiş ki, tilki demiş, sana mısır vereyim de görüyorsun halimi, mısırlarım hiç büyümedi ki başaklarım. En iyisi sen git şu dereyle konuş, bana oradan biraz su getir. Sula, sula beni, ben de sana mısır vereyim demiş. Bu sefer tilki koşmuş nereye? Dereye. Koşmuş dere kardeş, dere kardeş ne olur bana yardım et demiş. Bana biraz su versen ben o suyu kime vereceğim? Tarlaya vereceğim. Tarla bana ne verecek? Mısır verecek. Mısırı kime vereceğim? Tavuklar bana ne verecek? Yumurtayı kime vereceğim? Bakkal ne verecek bana? Şekeri kime vereceğim? Çocuklar ne yapacak? Çayırda oynayacak. Çayır ne yapacak? Ot ver. Otu kime vereceğim? Koyunlar ne verecek? Sütü kime vereceğim? Nine ne yapacak? Kuyruğunu verecek demiş. Dere de demiş ki, tilki kardeş, insanlar benim içimi çok kirlettiler. İnsanlar demiş tilki kardeş, insanlar var ya demiş, bütün çöplerini benim içime atıyorlar. Demiş ki tilki kardeş, insanlar hiç iyi davranmıyorlar doğaya. Biz insanlara su veriyoruz, insanlar içimize çöp atıyor. Hayvanlar insanlara et veriyor, süt veriyor, yumurta veriyor ama insanlar hayvanlara çok kötü davranıyor. Sonra doğa, ağaçlar bize oksijen, temiz hava veriyor ama insanlar her tarafa çöp atıyor demiş. Bazı insanlar çok kötü demiş, her tarafa çöp atıyorlar demiş. Çöp atanlar kötü mü? Kötü. Çöp atanlar kötü. Hep beraber söyleyelim. Çöp atanlar çok kötü. Çöp atanlar çok kötü. Çöp atanlar çok kötü. Evet. Ondan sonra tilki de demiş ki, ah dere kardeş ben seni çok iyi anlıyorum ama demiş benim kuyruğum yok ya, kuyruk acısı çekiyorum. O kadar acıyor ki kuyruğum demiş. Ne olur bana su ver demiş. Dere de demiş ki o zaman tilki kardeş bana yardım et. Temizleyelim derenin içini. Tilki de başlamış derenin içinde insanların, o kötü insanların attığı çöpleri tek tek temizlemiş. Dere tertemiz olup güzel güzel akmaya başlayınca suyu vermiş tilkiye. Tilki suyu almış nereye koşmuş? Tarlaya koşmuş. Suyu tarlaya vermiş. Tarla ne yapmış? Tarlanın mısırları büyüyünce tarla mısırları vermiş tilkiye. Tilki mısır almış nereye koşmuş? Tavukların yanına koşmuş. Tavuklar ne yapmış? Bir güzel yumurtlamışlar. Yumurtaları kime vermişler? Bak, tilkiye vermişler. Tilki almış yumurtaları nereye koşmuş?
Bakkala koşmuş. Bakkal yumurtalar alınca tilkiye ne vermiş? Şeker. Süpersiniz. Şeker vermiş. Şekeri almış, nereye koşmuş tilki? Çocuklara. Çocuklar ne yapmışlar? Gidip çayırda oynamaya başlamışlar şekerleri yiyip yiyip eğlenip. Sonra çayır ne yapmış? Süper! Çayır da ot vermiş. Otları alıp nereye koşmuş tilki? Koyunların yanına. Koyunlar da bir güzel otlar yemişler. O otların üzerinde çocuklar oynadıkları için otlar çok tatlı olmuş. Ondan sonra koyunlar da otları yiyince bir güzel süt vermişler. Bakracı doldurmuş tilki sütle. Nereye varmış? Ninenin yanına varmış. Demiş ki, nine ben geldim. Lütfen kuyruğumu ver. Çünkü ben senin sütünü getirdim. Nine gelmiş bakmış ki, sütümü getirdin demek demiş. Tamam demiş. Ben sana söz verdim. Sözümde durup senin kuyruğunu vereceğim. Çünkü biz söz verdik mi ne yaparız? Sözümüzde durur muyuz? Evet. Söz verdik mi tutarız. Beraber. Söz verdik mi tutarız. Söz verdik mi tutarız. Söz verdik mi tutarız. Evet, insanlar verdikleri sözü tutarlar. Sonra nine de onun kuyruğunu vermiş. Tilki kuyruğunu almış, yerine takmış. Oh demiş, çok rahatladım demiş ya. Öyle bir rahatlamış ki sonra da kuyruğunu almış. Nineden de özür dilemiş. Neden özür dilemiş acaba? İzinsiz sütünü içtiği için. Halbuki belki izin isteseydi, belki nine ona süt verecekti. O kadar sıkıntı çekmeyecekti. Ama ne oldu? En sonunda tilki yaptığı hatanın bedelini ödedi. Ama ne yaptı tilki? Sadece bedelini ödemedi. Gitti hatasını telafi etmeye çalıştı, değil mi? Bazen bir hata yaptığımız zaman, yanlış yaptığımız zaman bir arkadaşımıza karşı, birine karşı öncelikle özür dilemeliyiz ama özür dilemek yeter mi? Yetmez. Ona karşı bir hata yaptıysak o hatamızı telafi etmemiz. Yani bir daha o yanlışı ona yapmamamız lazım. Onu üzdüysek, kırdıysak onun gönlünü almamız lazım. Değil mi çocuklar? Evet. Gökten üç elma düşmüş. Bütün masalların sonunda gökten üç elma düşer. Bu elmalar çok tatlı ve çok sihirlidir. Bak birazdan siz de yiyeceksiniz. Çok lezzetli olacak. Elmanın birini müdürümüze ve öğretmenlerimize. Neden? Çünkü onlar beni getirip burada sizinle buluşturdular. Teşekkür ediyorum hepsine. Bence öğretmenlerimizi bir alkışlayalım.